Diyorum ki bu topraklarda hep birlikte mücadelemiz sonuna kadar demokrasi, sonsuza kadar cumhuriyet olmalıdır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve önceki dönem Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla mesaj yayımladı. İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Burhanettin Kocamaz yayımladığı mesajda, aziz milletimizin tarih boyunca hem içeriden hem de dışarıdan birlik ve bütünlüğünü bozmaya yönelik türlü senaryolarla karşı karşıya kaldığını ve her seferinde de hainlerin ve düşmanların oyununu bozduğunu belirtti. Mesajında, Türk tarihinin kara günü olmaktan Türk milletinin cesareti, vatan aşkı ve bayrak aşkı sayesinde kurtulduğumuz bu ve benzeri olayları Allah bir daha yaşatmasın, hainlere fırsat vermesin diyen Kocamaz, biliyoruz ki birliğimizi, dirliğimizi bozmaya çalışan birileri hep vardı. Bundan sonra da olacaktır. Bu hainler on beş Temmuz'da bambaşka bir yüzle karşımıza çıktılar. Önce devlete sızdılar. Sonra milletin silahını millete doğrulttular. Her badirede yeni bir destan yazan aziz milletimiz en son on beş Temmuz ihanet gecesinde çıktı sahneye. Çanakkale ruhu alevlendi yeniden. O gece sokakları, meydanları dolduranlar birer Çanakkale kahramanıydılar. Tanklara, uçaklara, kurşunlara, füzelere göğüs gerdiler. Mukaddes vatanımızı, milli irademizi, cumhuriyetimizi hainlere teslim etmediler ifadelerini kullandı.